Uyandın. Hava kuru ve keskin. Burnuna ilk çarpan şey deri kokusu. Dışarıdan at kişnemeleri, bağırışlar, uzaklarda kurt uluması. Gözünü ovuşturuyorsun ama yatağında değilsin. Yumuşak şilte yok, yastık yok, sert bir keçenin üstündesin. Etrafına bakındığında postlarla kaplı, dumanlı bir çadırdasın. Dışarısı rüzgarlı ve karanlık. Neredesin biliyor musun? Orta Asya bozkırlarında bir Moğol çadırındasın. Milattan sonra bin yüz doksanların sonu. Temuçin henüz Cengiz Han olmamış ama çok az kaldı. Çocukken oyun diye kılıç kuşandın. İlk okunu attığında hedefi tutturamadın ama baban seni tebrik etti. En azından korkmadın. Çünkü burada başarı cesaretle ölçülür. Annen süt sağar, keçilere bakar, seni büyütür. Ama her gün yüzünde hazır ol diye bir ifade var. Çünkü burada çocuk olmak geçici, asker olmak kader. on yaşındasın. Atın var. Hem biniyor hem onunla konuşuyorsun. Atlar burada kardeş gibi. on iki yaşında ilk defa gerçek bir kılıç tuttun. Soğuktu ama senin içini ısıttı. on üçünde ilk baskın. Obaya başka bir kabile saldırdı. Yandaki çadır yandı, amcan öldü. Ama sen saklandın. O gün utandın ama hayatta kaldın. Ve artık sen de Moğolsun. Gerçekten. on beş yaşındasın. Savaşın ne olduğunu anladın. Tırnaklarının altındaki kir, kılıcının kabzasındaki ter, kalbindeki korkuyla karıştı. İlk defa sefere çıktın. Komutanın seni uyardı. Ya öldürürsün ya da unutulursun. Düşmanın Çinli, oklar yağmur gibi. Ama sen yaya değilsin, atlısın. Çember çizip arkadan saldırdın. Birini indirdin. Kalbin küt küt. Göz göze geldiniz. O anı unutamayacaksın. yirmi oldun. Sefere alıştın. Uyandığında çadır yerine gökyüzünü görüyorsun. Yemek yerine kurut, su yerine buz emiyorsun. Ama artık ismin var, lakabın Kurt Gözü, yüz kişilik birliğin var, emrediyorsun. Artık sen komutansın. yirmi beşinde Temuçin artık Cengiz Han, tüm kabileler birleşti. Yeni hedef, Batı. Altın Orda kurulacak. Görev, öncü birlik. Haftalar süren yolculuk. Açlık, hastalık, don. Ama gözlerin parlıyor. Çünkü artık düşmanın sınır değil, haritanın dışı seni bekliyor. otuz dakikada seni herkes tanıyor. Han'ın ordusunda seçkin bir birlik liderisin. Her savaştan sonra ölen arkadaşlarını sessizce toprağa veriyorsun. Ama sen hala yaşıyorsun. Çünkü kılıcını aklınla kullanıyorsun. Çünkü Moğol olmak sadece öldürmek değil, yaşamayı da bilmektir. otuz beş yaşındasın. Obana döndün. Gözlerin savaş, kalbin yorgun ama dimdik. Bir oğlun olmuş. Ona yay vermişsin. Aynı senin gibi. Annen hala hayatta ama artık o da sana beyim diyor. Çünkü sen artık sadece bir asker değil, bir noyansın. Belki yarın bir han, son savaşın geldi. Ordunla birlikte büyük bir kale kuşattın. Kalenin surlarında bir an tereddüt ettin. Ok geldi. Birini değil, seni buldu. Diz çöktün. Göğe baktın. Sonsuz mavi. Moğollar için cennet değil, ebedi gökyüzü. İşte orası. Ve uyandın. Nerede olduğunu artık biliyorsun. O çadırın dumanı, o deri kokusu, o at kişnemesi. Artık her şey tanıdık. Sen bir Moğol savaşçısısın. Ve bu hiç de kötü bir son değil ha.